Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün cumartesi ve cumartesi günü ben evde aşırı sıkıldım. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Şunu yapabilirim takipçilerime, yani size. Yani yıldız nasıl pozlanır, galaksi nasıl pozlanır, timelapse nasıl çekilir, bunları göstereceğim. Bunları beraber çekeceğiz. Çok eğleneceğiz. Birazdan yola çıkacağım. Saat yirmi üç sıfır sıfır şu anda. Tahmini olarak saat gece on ikide gideceğimiz yerde olacağız. Çünkü İstanbul'a bir saat. Hadi o zaman orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda yola çıktık. Şu anda Şile otobanındayız. Tahmini bir saat on dakikaya, hatta bir saatimiz bile kalmış olabilir. Gideceğimiz yerde olacağız. Gideceğimiz yerde ışık kirliliği sıfır. Hava aşırı açık ve mükemmel bir doğası var. E tabi biz bu doğasını göremeyeceğiz akşam olduğu için ama size çok güzel yıldız pozlamaları, çok güzel yıldız fotoğrafları, çok güzel astrofotografi ile ilgili her şeyi göstereceğim. Yıldızları nasıl pozladığım, işte neler yaptığım. Bu arada da geçen zamanımı sizinle paylaşmak istiyorum zaten. Uzun bir zamandır. Evet arkadaşlar, şu anda gelmek istediğimiz yere geldik. Şu anda harika bir çeşme var burada. Bu çeşmeden biraz su içip biraz daha yolumuza devam edeceğiz. Tam bir buçuk saattir yoldayız. Yollar çok aşırı dönemeçliydi böyle. Çok sürekli es çiziyordu falan. Bayağı mide bulandırıcı ama şu anda yerim istediğimiz yere geldik. Normalde burası, şu an gösteremiyorum size. Göremezsiniz ama fotoğraflardan göreceksiniz. Normalde burası e, tamamen orman. Şu anda ormanın içindeyiz ve şu anda bulunduğumuz yer ormanın tam ortası. Ve birazdan da buradan su içeceğiz. Hadi gelin su içelim. Ne yazıyor burada? Bir avuç toprak, biraz da suyum ben. <laughs> Neyimle övüneyim, işte buyum ben. Yunus Emre, güzel. Niye güldüysem. <laughs> Dur şunu okuyacağım. Burada ne yazıyor? La bu ışık bayağı iyi aydınlatıyor ha. Buz gibi. İçeceğim mi? Ah. Burada evet, bak burada da gel gel. Beni görüyor mu şu an?
Evet.
Bak burada dere akıyor. Gel dur dereye bakalım ya. Işığı alayım ben. Gel gel.
Burada şelale biraz daha ileride.
Şelale mi bu?
Buradan su akıyor ama burayı nasıl gösterebiliriz ki? Gösteremeyiz. Neyse arkadaşlar, şimdi artık istediğimiz yere gitme vakti geldi. Suyumuzu da içtik. Her şey tamam. Şu an beni net görmüyor olabilirsiniz belki ama görüyor musun şu an net beni?
Görüyoruz gibi.
Gibi şöyle.
Evet.
Evet. Hadi yola çıkalım. Evet arkadaşlar, şu anda gelmek istediğimiz yere geldik. Birazdan e, kurulumumuzu yapacağız. Kurulumumuzu şöyle yapacağız. E, normalde benim tripod getirmem gerekiyordu ama tripodu ofisimde unuttuğum için tripodu kullanamayacağız. O yüzden ben gimbal'ı getirdim. Yani gimbal'la timelapse'i alırım diye düşünüyorum. Ee, uzun pozlamayı da kamerayı arabanın üstüne koyarım. Böyle gökyüzüne doğru baktırtırım. Öyle çekmeyi düşünüyorum. Bunları nasıl çekeceğim? Ee, bunları aslında çekerken de size göstereceğim nasıl çekeceğimi. Timelapse modunu ve yani gece timelapse çekerken bunun ayarı nedir? Yıldızları görmemiz için neler gerekiyor, neler ayarlar yapmamız lazım kamerada, bunları göstereceğim. Öyle. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda gimbal'ı kuruyorum. Gimbal'ımız D J I Ronin S. D J I Ronin S değil. <laughs> D J I Ronin. Bu batarya kısmı. Şöyle yaklaştırayım. Bu da ben. Bakayım netliyor mu net. Bir şöyle. Evet arkadaşlar, şu anda D J I Ronin'in kurulumunu yapıyoruz. İki tık şarjımız var ama çok önemli değil. Zaten yarım saatlik bir timelapse olacak. Yani yarım saat, bir saat. Maksat eğlenelim. Şimdi bunun kurulumunu yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda düz bir zemin olmadığı için bunun ayarını kamerayı koyup yapamam. Nasıl yapacağım? Bunu böyle koyacağım farazi. Ben şöyle yapıyorum. Genelde bunun ayarlarını biliyorum. E, numaralarını biliyorum. Nerede, e, bu lenste nerede nasıl bir denge ayarı tutacak onu bildiğim için burayı sıfır nokta ikiye alıyorum. Şu giriş yeri dört buçukta. Klasik artık mesleki deformasyon. Gittiğimde hiç ayar yapmadan zaten ayarlı noktaları bildiğim için anında bu ayarı yapmış oluyorum. Burası da altıda oluyor genelde. Yani altıya alırız. Böyle. Şurası da ikide. Pa- panı ikide olacak. Evet, burayı da kapatalım. Şimdi sadece kamerayı koymak kaldı.
Evet arkadaşlar, şu anda e, çekime başlayacağız birazdan timelapse'i. Şöyle kameramı hafif yukarı doğru konuşlandırıyorum. Çünkü ufuk çizgisini birazcık görebiliyorum. Bu arada yıldızlar çok iyi ya. Yaklaş. Şimdi şöyle göstereyim ayarları. Yaklaş. Kameramı açtım. Kapadım pardon. <laughs> Kameramı açtım. Kameram açıldı mı? Açıldı. Şimdi ilk önce en önemli yer şuraya gelelim. Bunu manuele bir alalım. Manuele aldık mı? Ee, ışığı getireyim. Şimdi yaklaş. Burada ne görüyoruz? Burada şu. Bu nerede olacak? Şu an tam bulundurduğum şu L ve sonsuzlukla beşin arasına alacağız bunu. Bu da yani bizim en uzakta gördüğümüz yeri netliyor demektir. Burada okeyiz. Tamam, şimdiki tekrar ışığımı koyayım yerine. Evet. Koydum. Ana ekrana gelelim. Ana ekranda menü tuşuna bastık. Şurada birinci değil, ikinci de timelapse video kapalı diyor. Bunu açalım. Açtık. Kaç saniye aralıklı olsun? iki mi o? iki olsun bence. Daha sık görelim. Çekim sayısını dokuz bin yaptım ki güzel uzun bir video olarak izlemiş olalım bunu. İşte otopozlama her karede olmasın. Sabit bir kare yapalım. Çünkü sabit bir ayar yapacağız. Evet, evet, bunlar önemli değil. Tamamdır. Şimdi ayarlarımıza gelelim. Şunu ilk önce video çekiyordum. A V'de kalmış. Manueli alalım. Bir kere bununla işimiz yok. Bu dörtte kalsın ya da kalmasın. Bunu bir en düşüğe ışık alması lazım. bir sekiz. Bunu da otuz saniye yapalım. Tamam. Kumlanmayı da yani I S O'yu da I S O'yu da iki yüz iyidir. Evet. Şimdi geriye sadece şu ve şu ikisine basmak kaldı. Ama bunu yaparken tabii ki de ışığı kapamam gerekecek. Çünkü ışık kirliliği olacağı için. Ben şimdi basıyorum arkadaşlar. Birazdan time lapse'te görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız şuraya bırakıyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Sorularınız varsa soruları yorumlara bırakabilirsiniz. Onun dışında söylemek istediğim saat üç abi. Saat üç şu anda. Şunu göstereyim arkadaşlar. Saat şu anda üç ve bizim sanırım eve gitmemiz sabahı bulur. Timelapse çekerken uyuyakaldım. E ne yapayım, bitmiyor yani. Neyse arkadaşlar, lafı çok uzattım. Artık videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın.